Doey burada Poppy'ye diyor. Poppy hala yanlış yapıyorsun diyor.
You're here. Let's get started.
Evet, şu an burada. Bakın şimdi işin ilginç tarafı burada başlıyor.
Using the doctor, bring it over from the bunker.
Talk about this.
Bak diyor ki burada diyor.
We shouldn't.
Bunun hakkında konuşmalıyız diyor.
Just give it a second.
Evet. Şimdi Oli bizi arıyor arkadaşlar.
You there? What's... He's outside!
Dışarıda.
Ollie!
Bak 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 bak.
Who?
O dışarıda diyor.
Please.
Ve şimdi aslına bakarsanız burada bir dikkat dağıtma yöntemi yapılıyor.
No. Protect him, Zoe. Please.
Doey lütfen onu buradan
Keep him away from here.
Got the generator!
uzaklaştır diyor.
No.
Ama jeneratör var, evet.
Can't leave here. Not now.
Bak şimdi arkadaşlar, zaten işin ilginç tarafı burada başlıyor.
Just buy us some time.
Poppy buradan uzaklaştırmaya çalışıyor bunu.
We won't have
Oli ile birlikte takılıyor abi, bu çok net belli.
Work with You won't have a lot of time.
Bak şimdi.
But I...
Trust us, Doey.
Ama diyor ki Doey'de tamam.
Just get the generator working.